Biz okuyan bir toplum muyuz? Aslında evet, okuyan bir toplumuz. Yani biz kitap okuyan bir toplumuz. Ama biz nitelikli kitaplar okuyan bir toplum değiliz. Ya bu kanıya nereden varıyorum? Çevremde insanların elindeki kitaplara bakınca bu kanıya varıyorum. Sonra bazı kitapların satış rakamlarına bakınca bu kanıya varıyorum. Sonra kitap okuma üzerine yapılmış araştırmalara, yaş gruplarına göre dağılımlara bakınca bu kanıya varıyorum. İsterseniz baştan başlayalım. Biz çok kitap okuyan bir toplumuz ama nitelikli kitap okuyan bir toplum değiliz. Öncelikle kendi çevreme bakarak bunu anlıyorum. Belki ilgi alanım bu olduğu için kimin elinde bir kitap görsem hemen o kitabın kapağına bakarım, yazarına bakarım, kitabın ismine bakarım. Ve kitabı gizliden de olsa incelerim. Çoğu genç okurun elinde gördüğüm kitaplar gerçekten benim tırnak içinde tırıvırı dediğim türden kitaplar. Yani para kazanmak amacıyla yazılmış kitaplar bunlar. Çoğu kitaplar böyle. Bir kısmını açıp incelediğim bile oluyor. Ama incelediğim zaman gerçekten şaşırıyorum. Ondan bir sayfa açıp okuduğumda, birkaç cümle okuduğumda herhangi bir ders kitabının bile ondan kat be kat üstün olduğu kanaatine varıyorum. Öyle cümleler var ki, öyle ifadeler var ki, yani siz günlük hayatta böyle sıradan bir konuşmada bile o cümleleri kullanmazsınız. Bu tip kitapları okuyanlara genelde ben şu soruyu soruyorum eğer bir samimiyetim ya da yakınlığım varsa. Bu kitabı anladın mı diye soruyorum. Çok iyi anladım diyor. Çok iyi bir kitap diyor. Çok kolay okunulan bir kitap diyor. Neden çok iyi bir kitap dediğini, neden çok kolay okunan bir kitap dediğini, neden işte çok kolay anladığını ifade ettiğini ben biliyorum. Çünkü bu kitaplar yazılırken böyle yazılıyor. Yani kolay okunsun, kolay algılansın, e, okuyan insanın kafasını yormasın, aklını yormasın. Hani onu böyle bir düşünce dünyasında perişan etmesin, düşünmesine de engel olsun diye yazılıyor zaten. Ve birçok kitap da aslında proje bir kitap olarak basılıyor.
Belki daha önce söylemişimdir. Size bir şey söyleyeceğim, siz inanmayacaksınız. Ee, bu tür tırı vırı kitaplar basan bir yayın evi var. O yayın evinin bir kitabına denk geldim ben. Kitabın adı var, yayın evi var ama yazarı yok. Yani şöyle bir ibare de yok. İşte komisyon tarafından hazırlanmıştır, işte editörler tarafından hazırlanmıştır ya da ne bileyim şu grup tarafından bu kitap yazılmıştır. Böyle bir ifade de yok ya. Düşünebiliyor musunuz? Ben bu kitabı okuyan genç arkadaşıma ben fark ettikten sonra sordum. Kitabın yazarı kim dedim. Kitabın sağına soluna baktı. Göremedim dedi. Çünkü bu kitabın yazarı yok dedim ben. Bugün neden nitelikli kitap okumuyoruz sorusuna bakın şu şekilde de siz kendiniz de cevap bulabilirsiniz. Gençleri, özellikle gençleri çevirin, kitap okuyor musunuz diye sorun. Büyük bir kısmı evet okuyorum diyecek. Peki hangi kitap okuyorsun dediğinde size adını söyleyecektir ama yazarını söyleyemeyecektir. Yayın evini size söyleyemeyecektir. Birçok okur okuduğu kitabın yazarını bilmiyor bile ya. Bakınca aa buymuş diyor yazarı. Yayın evinden haberi yok. Bu nedir? Bu bilinçsiz bir kitap okumadır yani. Bu bilinçsiz bir kitap okumadır ve bu bilinçsiz kitap okuyanlar da zaten kalitesiz insanlardır. Yani ben böyle insanlara gerçekten nasıl hitap edeceğimi bilemiyorum yani. İnsan okuduğu bir kitabın yazarını bilmez mi? Yayın evini bilmez mi? Yani çevirmen konusuna hiç girmiyorum. Yabancı kitap okuyanlar, yani çevirmeni kim dediğinde zaten çevirmen sözcüğü onlar için bir şey ifade etmiyor. Oysa yabancı eserleri okuduğunuzda, yani bir yabancı eser e, satın aldığınızda ilk bakacağınız şey şudur. Bir, yazarı kim? İki, çevirmeni kim? Üçüncü sırada yayın evi geliyor. Tabii. Şimdi bazı yayın evleri vardır. Mesela o yayın evinin adını görürsen zaten o kitabı geçeceksin. Çünkü iyi çevirmenler o yayın evlerine de kitap çevirmiyorlar. Yani bu tüccar sınıfında dediğimiz yayın evleri vardır. Onlara iyi çevirmenler de kitap çevirmiyorlar. Aslında e, Türkiye'deki iyi yayın evinin sayısı çok az. Yani toplasanız onu geçmez.
on tane yayın politikasından asla taviz vermeyen yayın evi ancak sayabilirsiniz. Bunun dışındaki yayın evleri kötü mü? Hayır, iyi yayın evleri var gene. Ama onlar mesela hem kötü basıyor hem iyi basıyorlar. Yani ikisini bir arada götürüyorlar. Hatta bazı yayın evleri kendi yayın evlerinin, yani asıl piyasada bilinen yayın evlerinin adını kalitesiz kitaplar basıyor diye çıkarmamak için kardeş bir yayın evi kuruyor. Yani aynı yayın evi kendine bir yayın evi daha kuruyor. Örneğin bir yayın evinin adı elma ise ötekisininkini portakal yapıyor. Yani elmada, Elma yayın evinde böyle bir yayın evi var bilmiyorum, belki de vardır ama onu kastetmiyorum, örnek veriyorum. Elma yayın evinde işte iyi kitaplar çıkarıyor ama bu arada ticari amaçla kitap çıkarmak istiyor ve çok satıp çok para kazanmak istiyor. Bunu bu yayın evinin adını lekelememek için Portakal diye bir yayın evi kuruyor. Ya da işte ne bileyim Üzüm diye bir yayın evi kuruyor. Buradan da onları basıyor. Demek ki aslında yayın evleri de tırıvırı kitapları gayet iyi biliyorlar yani. Kötü kitapları gayet iyi biliyorlar yani. Kaliteli eseri biliyorlar yani. Yani kendi adlarını kötülemek istemiyorlar yani. Ne? Bizdeki okur bilinçli okur değil. Kitap alır, yazarını bilmez, yayın evini bilmez, yabancıysa çevirmenini bilmez. Ama kitabı çok sevdim, çok okudum, çok kolay okudum der. Öyledir zaten yani beş yüz altı yüz kelimeyle yazılmış bir kitabı zaten zor okunmasını bekleyemezsiniz. O kitabı çok kolay okudum, çok hoşuma gitti diyenler de zaten o kitapla aynı kalitede yer alıyorlar yani. Aynı segmentte onlar. Aynı kalitesizlikteler yani. E dolayısıyla bunların sayısı da çok. E bizde kitap okuyan çok ama kaliteli okuyan az maalesef. Bakınız eskiden bilim dergileri vardı. Değil mi? Ondan sonra e, işte mizah dergileri vardı. Ve bunlar çok satarlardı. Bu bilim ve mizah dergileri çok satardı. Edebiyat dergilerinin yanında yani bunlar vardı. Edebiyat dergileri zaten çok satardı. Bugün şehrinizde gidin o meşhur kitapçılara, o zincir kitapçılara gidin.
Bu kaliteli edebiyat dergilerini çoğunu bulamazsınız. Bu mizah dergilerinin çoğunu bulamazsınız. Bunun yerine işe yaramaz bir sürü edebiyat dergisi, bu dergilerin yerine bir sürü işe yaramaz işte moda dergisi, yemek dergisi, bilmem araba dergisi, bilmem işte e, böyle tuhaf tuhaf oyun dergisi, bunları görürsünüz. Bilimle ilgili bir dergi görmek zaten mümkün değil. Bugün hala bilim dergileri, işte mizah dergileri var. Sayısı az olmakla birlikte var. Ama okuyan çok az yani. Onun için bu dergiler de yaşamıyor. Onun için kaliteli edebiyat dergileri de yaşamıyor. Neden? Okuru yok. Okuru yok. Adam basıyor, cebinden para koyuyor, zarar ediyor. Sonunda da artık dergiyi dağıtıma çıkarmıyor. Zaten paranın büyük bir kısmı dağıtıma gidiyor. Tabii dağıtım da tekelleştiği için büyük bir kısmı dağıtıma gidiyor. Yani iyi derginin, iyi kitabın okuru pek yok. Ama bizde görseniz herkes kitap okuyor. Bakın, e, sizce Türkiye'de en çok kitap okuyan kesim hangisi? Yani şimdi aklınıza şeyler gelecek. Mesela diyeceksiniz ki öğretmenler okuyor, işte öğrenciler okuyor, üniversite öğrencileri okuyor. Hayır. E, yapılan bir araştırmada en çok e, kitap okuyan kesimin e, ev kadınları olduğu çıkmış ortaya. Bakın bu çok ilginç bir sonuç. Evet. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Roman okurunun büyük kısmı ev kadınları. Roman okurunun büyük kısmı ev kadınları. Evet. Ama bizde e, ortalama kitap okuma, yani bir yıldaki ortalama e, okunan kitap sayısı çok az. Yani bundan bir on on beş sene önce ben bir araştırmayı okumuştum. Orada e, şöyle bir şey vardı, kıyaslama vardı. Japonya'da bir kişi yılda ortalama yedi kitap okuyor. Bakın bu ortalaması. Yani hiç okumayanları da buna katıyorsunuz, ortalama yediye düşüyor. Bir kişiye yedi kitap düşüyor. Bizde nasıl diye baktığımda bizde yılda yedi kişiye bir kitap düşüyordu. yedi kişiye bir kitap. Ya gerçekten böyle mi? Evet böyle. Kendinize bakın. Çevrenize bakın. Ya siz çok okuyan birisi iseniz siz kaç kitap okuyorsunuz ve çevrenizdeki insanlar ayda, yılda kaç kitap okuyor bir bakın.
Siz çok okusanız bile o çevrenizdeki beş kişi sizin ortalamanızı anında düşürüyor yani. Siz diyelim yılda on iki kitap okuyorsunuz. Çevrenizdeki beş kişiden dolayı yılda ikiye düşüyorsunuz. on iki kitap okudunuz, altı kişi oldunuz, yılda ikiye düştünüz. Evet. Dolayısıyla hani e, kitap okuma olayı bizde evet yaygın. E, birçok kimse kitap okuyor. Herkesin elinde kitap görebiliyorsun. E, elinde kitap olmak böyle bir e, kişiye şey veriyor yani böyle bir kalite katlıyor sanki. Hani bu şeye benziyor, böyle kafelere gidersiniz. Birisi gelir böyle işte son model bir e, cep telefonu koyar masaya. Bir e, iyi bir sigara koyar, iyi bir çakmak koyar falan. Öyle dersiniz ki vay işte böyle şey bir adam falan dersiniz. Ya ondan sonra çıkarır tespihi, tesbih çeker. Bizde de işte koltuğunda, çantasında çok iyi kitaplarla giden hanımlar görürsünüz, erkekler görürsünüz. Bilhassa hanımlar. Sonra kitabı bir görürsün. Ondan sonra hanım da kitap da senin gözünün önünde çürük bir sütun gibi devrilir gider yani. Evet. Bazı bizdeki bazı kurum ve kuruluşların da içi boşaltıldı. O yüzden mesela onların çıkarmış olduğu çok önemli yayınlar vardı. Onlar da okunmuyor. Mesela TÜBİTAK, Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu. Yani bunların yayınları gerçekten çok önemliydi. Türk Dil Kurumu'nun dergisi mesela ben uzun süre takip ettim. Yani beklerdim çıksın ben alayım okuyayım. Yani orada çok güzel bilgiler var, çok güzel yeni şeyler var. Onları hemen böyle e, su içer gibi okuyup bitirmek isterdim. Ha şimdi okuyor musunuz derseniz hayır, ben şimdi Türk Dil Kurumu dergisini falan okumuyorum. Kaç yıldır bıraktım yani, hiç yaklaşmıyorum bile yanına. Bilim Teknik dergisi vardı TÜBİTAK'ın. Yani ben öğrenciliğimden hatırlıyorum. Öğrenciyken bile alır okurdum. Ama artık okumuyorum. Belli nedenlerle okumuyorum. Yani bilimsellikten uzaklaştığını düşünüyorum. Yani tarafsız bilim insanlarının bu dergiyi hazırlamadığını düşünüyorum. Türk Dil Kurumu dergisinin çok tarafsız olduğunu düşünemiyorum yani. Bu bir ön yargı da olabilir. Fakat sonuçta beni bu düşünceye iten ben değilim. Anlatabildim mi? Ön yargılıysam bile beni bu düşünceye iten ben değilim. O dergi beni buraya itti. O kurum, o kuruluşlar beni bu düşünceye itti yani.
Şöyle ele ayağı düzgün bir bilim dergisi var tabii ki, gene hani var. Şöyle ele ayağı düzgün bir edebiyat dergisi var. Şöyle ele ayağı düzgün mizah dergisi var. Ama okuru o kadar az ki bulunduğunuz kentte bunu bulmanız mümkün değil. Yani internetten alayım derseniz bir de bu geçmiş sayı oluyor, bilmem ne oluyor. Bu kez ne yapıyorsunuz? Mecbur abone oluyorsunuz. Abone olduğunuzda da bu dergilerin bir kısmı sizi zıvanadan çıkarıyor. Yani senede dört sayı çıkarıyor veya senede altı sayı çıkarıyor. Ya bakıyorsun ki kardeşim bu altı sayının üçünde hep aynı, aynı insanlardan bahsetmiş. dört sayının ikisinde hep aynı insanlardan bahsetmiş. E buna da tahammül edemiyorsun. Yani Türk Edebiyatı bundan ibaret değil ki diyorsun yani. Bu, bu neden her sayıda ben aynı insanları görüyorum, aynı insanlar anlatılıyor, aynı insanlar yazılıyor. Yani böyle şeyler var işte. Sıkıntılı durum. Yani bu da bu neyi getirdi sonuçta? Bu şunu getirdi. Artık kimsenin elinde sokakta bir dergi görmüyorsunuz. Tıpkı birinin elinde bir gazete gördüğünüzde size çok tuhaf bir şeymiş gibi geliyor ya. Hani böyle bakıyorsun, o adam elinde de gazeteyle gidiyor. Şimdi gazete artık internetten okunduğu için gazete alan pek yok yani. Onu doğal karşılıyorum. Yani gazetenin aynısı internette de var, sorun yok. Ama dergiler için bunu söyleyemeyeceğim. Biz çok okuyan bir toplumuz, kalitesiz okuyan bir toplumuz dedim. Hani şimdi bakın biz neden kalitesiz okuyoruz onu size söyleyeyim. Bu sadece bize özgü değil ha, onu söyleyeyim yani. Dünyada böyle. Yani dünyada birkaç ülke belki nitelikli okuyordur ama çoğunluğu kalitesiz okuyor. Bakınız yani eğer biz iyi kitaplar okumuş olsaydık, nitelikli kitaplar okumuş olsaydık biz bu kadar suskun bir toplum olmazdık. Bu bir. Yani bizim e, sosyal hayatın içerisinde bize herhangi bir yönden gelen baskılara sesimizi çıkarırdık. Şimdi çıkarmadığımıza göre demek ki böyle. Avrupa ülkelerinde çiftçiler ayağa kalktı. Bizim çiftçiler ayağa kalktılar ama tarlalarına gittiler. Ya. Yani bizde çiftçiler eylem yapmalı ya. Avrupa ülkelerinde çiftçiler traktörlerini, iş makinelerini bakanlıkların önüne sürdüler. Meclisin önüne getirdiler. Yolları kapattılar. Neler yaptılar ya. Adamların çiftçisi bile bilinçli ya. Ha biz de şimdi bakın biz de niye nitelikli okumuyoruz diyoruz. Biz de nitelikli okuyan insanlar olsaydı bunlara çiftçi olmayanlar da tepki gösterirdi. Çiftçiler de örgütlenirdi ve böylece çiftçileri de o okuyan insanlar örgütlerdi. Onlar da haklarını arardı. Yani yok böyle bir şey, olmuyor. Hani bırakın onları, hepsini bir kenara bırakın.
İyi kitaplar okuyan bir toplum olsaydık, biz ülkemizde nükleer enerji santrallerine karşı çıkardık. Biz ormanların kesilmesine karşı çıkardık. Biz jeotermal enerji santrallerine karşı çıkardık. Nitelikli okuyan bir toplum olsak, memlekette çoğumuz çürük binalarda oturuyoruz ve biz bir deprem bölgesinde yaşıyoruz. Kimsenin sesi çıkmıyor ya. Dolayısıyla biz hani e, iyi kitaplar okuyan bir toplum değiliz. İyi kitaplar okuyan toplum olsak farklı olurduk yani. Bakın, iyi kitaplar okuyan toplumlar nazik toplumlardır, kibar toplumlardır. Çok fazla kavga gürültü etmeyen toplumlardır. Birbirine saygılı insanların oluşturduğu toplumlardır. Ya bizim mahallemizde her gün kavga oluyor. Sizin mahallenizde her gün kavga oluyor. Biz her gün cinayet haberleriyle, kavga haberleriyle sarsılıyoruz ya. Biz böyle bir toplumuz yani. Çoğunluğun iyi kitaplar okuduğu bir toplumda bu tür cahillikler olur mu? Olmaz. Yani siz su faturanız elektrik faturanızdan çok geliyor, buna sessiz kalıyorsunuz. Var mı öyle bir şey? Yok. Yani şehrinizdeki otopark fiyatıyla havalimanındaki otopark fiyatı aynı ama bunu kimse fark etmiyor. Ya demiyorsunuz yani havalimanında da bu, burada da bu. E bunu düşünmek lazım. Yani düşünemezsen diyemezsin. E düşünemiyor. E düşünemiyoruz tabii yani. Nasıl düşüneceksin kardeşim? Sen seni düşünceye iten kitaplar okumuyorsun ki. Yani senin beynini harekete getirecek bir kitap okuyor musun? Hayır. E daha. Akşam oldu mu yaz aylarında bakın balkonlarda çok nadir insanlar görürsünüz. Nerede bu insanlar dersiniz? Saat on bir olur, on iki olur, hala balkonlarda insan göremezsiniz. Hadi diyelim gündüz dışarıdaydılar, akşam şehri dolaştılar falan filan. Nerede bu insanlar? Hepsi televizyonun karşısında. Evet, hepsi televizyonun karşısında. Ya televizyon tutkunu olan bir toplumdan ne beklersiniz ya? Televizyon ne verir ki insana yani? Ne verebilir? Ha, televizyon izlenmez demiyorum. Tabii ki izlenir. Televizyonda bir eğlencedir. Ama bak ne diyorum? Bir eğlencedir, eğlence. Ya kardeşim her akşam mı eğlenceye ihtiyaç duyuyorsunuz ya? Her akşam birkaç saat eğlenceye mi ihtiyaç duyuyorsunuz? Ya sizin başka işiniz yok mu eğlenmekten başka yani?
İnsanlar televizyonun karşısına geçiyor, çakılıyor, böylece kalıyor yani. Ha ha hey ho, o geldi, bu gitti, aman ne oldu ne bitti. Bu işte ondan sonra gün bitiyor, gece bitiyor. Yani bizim toplum olarak çok iyi bir eğitime ihtiyacımız var. Ama bu eğitimi hani belli bir yaştan sonra alıp yapamazsın. Mesela şu saatten sonra gidip insanlara televizyon az izleyin, kitap çok okuyun diyemezsiniz. Deseniz de tuhaf kaçar. Nitekim şu anda benim burada söylediklerim e, birçoğunuza tuhaf geliyordur. Neden? E, çünkü o yaşı geçmişsinizdir. Eğitim alttan başlar. Ta ana sınıfından başlayacaksın, ana sınıfından. Ana sınıfından başlayacaksın. Çocukları öyle eğiteceksin yani. Böyle gelecek. Kademe kademe ilkokul, ortaokul, lise, üniversite böyle gelecek yani. Ondan sonra bu eğitimden geçmiş anne babalar akşam evde oturup biraz televizyon izleyecek. Ya televizyonda güzel bir şey yok ya da bizim bize göre bir şey yok. Televizyonu kapatıp biraz kitap okuyacak. Bunu gören çocuk bilinçaltına bunu yerleştirecek. Şimdi evinizde küçük bir çocuğunuz var. Sürekli sizi oyun oynarken görüyorsa, televizyon izlerken görüyorsa ne bekleyeceksiniz ondan? Onun da oyun oynamasını ve televizyon izlemesini bekleyeceksiniz. Başka bir şey beklemezsiniz. Beklerseniz ayıp olur yani. En büyük örnek sizsiniz yani. Evet. Onun için bizim kitap okumaya ihtiyacımız var. Biz, bakın ben her zaman söylerim. Ya kardeşim sen kendin için olmasa bile çocuğun için oku. Çocuğuna bir örnek ol yani. Kendi neslin için oku ya. Senin çocukların var, torunların var. Onlar için oku. Onlar için kaliteli bir insan ol. Onlar için nitelikli bir insan ol. Onlara iyi bir örnek ol. Senin elinde bir kitap görsün, iyi bir kitap görsün yani. Evinizde kitaplık görsün. Ya evinde kitaplık olmayan bir sürü ev var ya. Ya evinde kitaplık olmayan bir sürü aile var ya. Bir kısmı da kitaplık diyor. Bakıyorsun, sayıyorsun yirmi tane kitap var. Böyle kitaplık mı olur ya? Kaç yaşındasın kardeşim sen? altmış yaşındayım. Sen teyze, ben de altmış yaşındayım. Eğitiminiz nedir? Üniversite mezunuyuz. yirmi iki yaşında üniversiteden mezun oldunuz değil mi? Evet. Kaç yıl geçmiş? otuz sekiz yıl.
Ya senede bir kitap sen alsaydın, bir kitap o alsaydı gene yetmiş tane kitabın olacaktı senin. İki tane alsanız yüz kırk eder. Senede beş kitap alsaydınız, beş kitap alsaydınız, beş yüz tane, beş yüz aşkın kitabınız vardı. Ama bakıyorsun otuz tane, kırk tane kitap var. Onlar da zaten hiçbir işe yaramaz. Sonuç olarak şunu söyleyelim. Biz evet tırıvırı kitapları çok okuruz. Kaliteli kitap çok okumayız. Ana fikrimiz şu olsun. Yani ana fikrimiz biz kendimiz için değilse bile çoluğumuz, çocuğumuz, çevremizdeki insanlar için kitap okuyalım ya. İyi kitap okuyalım ya. Ya çok okumayın. Yani senede on iki tane okumayın kardeşim. Yani on iki tane belki sizi yorabilir. Tamam mı? Ya beş tane oku ama iyi kitap oku. Senede bir tane dergi al ama iyi bir dergi al yani. Tamam mı? Beş kitap oku, iyi kitap oku. Evet. Bu haftalık da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.